Ziraat Bankası mobil uygulama üzerinden EFT veya havale limiti nasıl öğrenebilirim? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle uygulamaya, Ziraat Mobil uygulamasına giriş yaptığınızda sağ altta bulunan 3 çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra en altta yer alan profil ve ayarlar butonuna tıklayın. Ve buradan da işlem ve hesap kısıtlamaları adı altında işlem limiti tanımlama butonuna tıklayarak devam edin. Karşınıza gelen ekranda EFT havale limitleri gözükecektir. Kutucuğun içerisinde yer alan minimum, dışında yani sağ tarafında yer alan maksimum miktar anlamına gelmektedir. Limit düşürme işlemi gerçekleştirebilirsiniz fakat yükseltme işlemi için sadece 0850 220 00 00 numaralı Ziraat Bankası müşteri hizmetlerini aramanız gerekmektedir. Evet, Ziraat Mobil uygulama üzerinden bu adımları takip ederek EFT ve havale limitlerini öğrenebilir, düşürme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.